Biraz geciktim, kusura bakma. Dershaneye gitmeden önce soruyu görmüştüm ama sonra öncesinde de vaktim olmadı. Şimdi sana şöyle anlatayım. Demiş ki bize bir kenar A birim olan karenin alanı A birim kare, bir kenarı B birim olan karenin alanı B birim kare ve A artı B eşittir 12 birim olduğuna göre. Şimdi şöyle yapıyoruz. A artı B eşittir 12 ise A eşittir 12 eksi B diyelim. Tamam mı? Şimdi A demek A kare demek, B demek de şu küçük b'lerin tabii karesi anlamına geliyor. O zaman ben A kare eşittir A, bu da eşittir 12 eksi B'nin karesi olacaktır değil mi? Çünkü 12 eşittir, A eşittir 12 eksi B. Peki bu neye eşit olur? İşte 144 eksi 24B artı B kareye eşit olur değil mi? Benden istenen şey ne? Bu ifade artı 2B. 2B neye eşit olur? 2 çarpı B kareye eşit olur değil mi? Çünkü alanımız B dediğimiz büyük harfle B ifade ettiğimiz alan küçük harfin karesi gibi görünecektir değil mi? O zaman benden istenen şey şu. 144 eksi 24B artı B kare artı bir de 2B kare var değil mi? O zaman işlem şöyle bir şey oldu. 3B kare eksi 24B artı 144. Böyle durumlarda bizden en küçük değer istendiği için türevini alıyorduk değil mi? Türevini aldığımız zaman şu yapının ne olacak? 6B eksi 24'ü 0'a eşitleyeceğim. O zaman 6B eşittir 24'ten B eşittir 4 olacak. B burada 4 ise A da eşittir 8 olacak değil mi? 8 4 daha 12. O zaman bunun karesi 8 kere 8'den büyük A dediğimiz şey 64 olacak. 4 kere 4'ten de büyük B dediğimiz şey 16 olacak ama bundan 2 tane olduğu için 32 olacak. 64 artı 32 de eşittir 96 olmalıdır diyebiliriz.